Selamlar Metafrekans ailesi. Bugün cinler hakkında tüm dinler üzerinden bilgilendirici bir yolculuğa çıkıyoruz. Cinler, insanlık tarihi boyunca farklı kültür ve inanç sistemlerinde yer almış gizemli varlıklardır. İslam inancında cinler, dumansız ateşten yaratılmış, akıl ve irade sahibi, görünmez varlıklardır. Onlar insanlar gibi iyi veya kötü olabilir, ibadet edebilir veya isyan edebilirler. Kur'an'da kendilerine özel sureler ayrılmıştır. Hristiyanlıkta cin kavramı genellikle şeytanlar veya kötü ruhlar olarak yorumlanır. Bunlar Tanrı'ya karşı gelmiş düşmüş meleklerdir. İncil'de bu varlıkların insanları etkileyebileceği ve İsa'nın onları kovduğu anlatılır. Yahudilikte ise cinler, şedim olarak bilinen, bazen iyi bazen kötü olabilen ruhani varlıklardır. Talmud ve Kabala gibi metinlerde onlardan bahsedilir ve insanlarla etkileşimleri olduğuna inanılır. Diğer birçok kültür ve inanç sisteminde de cinlere benzer ruhani varlıklar, farklı isimler altında yer almaktadır. Bu varlıklar, insanlığın evren ve ötesi hakkındaki merakını ve inançlarını şekillendirmeye devam ediyor. Instagram'da bizi takip etmeyi, YouTube'da abone olmayı unutmayın lütfen. Saygılar, sevgiler, mutlu günler dileriz.